Bugün ne yapacağız? Tabii ki de Fredbear Jumpscare'ını bir daha yemeye çalışacağız. Hemen abicim Ultimate Custom Night'ı dünkü gibi yapıyoruz yine. Oyun dondu. Oyun dondu abi. Oğlum yapamıyorum ha. Heh. Şimdi Ultimate Custom Night'a bir daha giriyoruz. Açılmasını beklerken like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü daha yeni açtık yani kanalı. Neyse. Video Call of Duty dünkü gibi yine bir yapıp maça gireceğiz. Tamam, go. Şimdi abi. Şimdi oyuna girelim. Hemen 10 tane fast coin topluyorum yine. Tüm kameralara gidip fast coin toplamaya çalışacağız. Şurada bir fast coin görmüştüm. 10 fast topladık. Şimdi buradan ilk coin'de alıyoruz. Şimdi Withered Golden Freddy'nin gelmesi bekliyorum. Withered Golden Freddy ama abim ona jelibon ayıcık diyor. Bir jelibon ayıcık var, bir de Withered jelibon ayıcık. İşte Withered jelibon ayıcık, Withered Golden Freddy. Jelibon ayıcık da Golden Freddy. Bir dakika. Çabuk gel, bu nadir bir şey mi? Ya sen bakana kadar bir tane şuraya bebek Foxy gibi bir robot geldi. Hani FNAF World var ya, ondaki Medical gibi bir tane robot geldi az önce.
Allah Allah. En azından videoyu çekince kadar bize videoda.
Aynen abi, böyle bir robot yok ki oyunda. Özellikle Ultimate Custom Night'ta yok. Abi FNAF World'den mi geldi bu? Ultimate Custom Night'ta böyle robotlar var mı? Aslında böyle var ama bazı robotlar yok mesela. Neyse o kadar da yapmışız arkadaşlar, değil mi? Yes yes abi, yedik ya. Yedik ve bir jumpscare'ın sonunda be. Sonunda yedik oğlum. Sonunda. Sonunda yedik. Abi. Yemeği başardık ve bir jumpscare'ını. Çok mutluyum oğlum. Fredbear jumpscare'ını yemeyi başardık lan.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bay bay. Çok gittim, sonunda yiyebildik ya jumpscare'ı.